Evet değerli arkadaşlar, bugün yine endeksin pek tadı yoktu ama aslında bu düşüşlerin biraz ileriye dönük faydalı olduğunu düşünüyorum. Şöyle geçmişte çizdiklerimi inceliyorum. Bir taraftan onlara bakayım, bakalım. Bakın geçmişte işte bu düşenleri kırdıktan sonra hareketlenme gelmişti. Ve arkadaşlar yani şöyle baktığınızda yani bu kadar benzerlik, yani bilmiyorum ben mi yanlış görüyorum. Yani şuradaki şu benzerliğin bakın yine buradan şöyle bu benzerliğin bakın yine yani şu an buradayız arkadaşlar biz. Şurada. Yani tabii bu benzerlikle yine aynısı olacak diye bir koşul yok ama ben olacağına inanıyorum. Şimdi öncelikle bakın burada işte buradan diyelim şu durum burada karşımıza yine şöyle bakın hedefi tutturmuş. Yani hedef gelmiş. Biz yine aynı şekilde buradan da buranın hedefini de yukarıda görürüz diye umut ediyorum. Yani şöyle baktığımız zaman yani 13.000'li seviyeler gelecekte olacak gibi görünüyor. Şimdi şöyle bakarsak arkadaşlar bu düşüşün, yani şuradaki düşüşün nasıl olduğunu Fibo ayna ile size gösterebilirim. Bakın burada arkadaşlar son şöyle bir geriden çizdiğimiz zaman Fibo aynayı bakın 214 seviyesinden zirveyi geçtik. Zirvede bir takılma oluyor. Zirvedeki takılmadan sonra 214 seviyesinden döndüğünü gayet net bir şekilde görebiliyorsunuz. Yani bu da Fibo aynanın çalıştığını gösteriyor. 214 seviyesinden dönmüş arkadaşlar. Yine bir geriye dönük gidelim. Bakın.
Buradaki durumu inceleyelim. Bakın burada da işte 382 seviyesinden dönmüş. Daha sonra işte yoluna özellikle 786'da bak takılma var. 685'te takılma var. Ama 786'dan sonra da hızlandığını söylemiştim. Buradan da devam etmiş. Yine aynı şekilde burada da çizecek olursak arkadaşlar şöyle ilk önce tepe, sonra yine 214 seviyesi, akabinde 315 seviyesi, şöyle buralarda ben endeksin tepkiyle karşılaşacağını düşünüyorum. Zaten şurası 1 diyelim. 214 seviyesi 2 diyelim. Yine kilitleyelim. 315 seviyesi 3 diyelim. Akabinde de 315 yukarıda 100'e tamamlayan 685 seviyesi var. Şöyle orası da bir, yani ben böyle net işaretlemiyorum ama şöyle baktığımız zaman yine yapamadım. Yani 10.974 biz de 88 işaretlemişik. Yani öyle bir durum var. Küçük bir yanılma payı. Onda klavyede mouse'tan dolayı yapamıyorum. Şöyle hadi bir daha yapalım bir kez daha. Yani aslında şöyle yapsak koordinatları 74 seviyesi. Evet. Şu. Evet arkadaşlar, bu benim hedeflerimden 4 tanesini yaptım. Bir de ben buna da inandığım için bakın bunu haftalıkta bakalım. Haftalıkta bakalım. Şöyle bakın. Bunu siliyorum artık Fibo aynayı. Bakın ben burada bu şu şekilde olan oluşumu yukarıda bu şekilde işaretlemek istiyorum arkadaşlar. Şöyle. Bu da benim şu direk flama direği, bayrak direği, onun hedefi olarak da buraya özellikle şu sembollerden bayrağı koymak istiyorum. Şöyle. Bayrak hedefim de burası olsun. Bakalım göreceğiz ilerleyen zamanlarda ne olacak. Evet, RSI'miz 50'nin üzerinde. Haftalıkta bakıyoruz. Aylıkta bakalım. Aylıkta RSI'miz 70'in üzerinde. Arkadaşlar bu da biraz, bu kısım biraz tehlikeli açıkçası. Evet, burada da yine RSI'miz 56'da günlükte. Yani bu şekilde ortalamaların üzerindeyiz. Haftalıkta da üzerindeyiz. Ortalamaların üzerinde seyir devam ediyor. Bakalım aylıkta durum nasıl? Onda da aynı şekilde şöyle 5 günlük ortalama almış götürmüş buralara kadar endeksi. Evet, durum bu. Yani biraz can sıkıcı bir durum olsa da mesela işte birileri iki gelir gelsek de ama aslında her şeyin normal olduğunu görebiliyoruz. Bakalım önümüzdeki günlerde bize endeks neler getirecek hep birlikte göreceğiz. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim.